Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ecmain. Çok değerli kardeşlerim, bugün bir Mihrabiye Haşr-ı Şerif programında daha beraberiz. Sıra suremiz olan Yûnus Suresinin haşrıyla bugün sizlerle beraber olacağız. Evet değerli kardeşlerim, Yûnus Suresi'nden seçtiğimiz aşır İnnemâ meselul hayâtid dünya diye başlıyor. Yani e, yine az buçuk fark edeceğimiz gibi dünya hayatının misalini anlatıyor Cenab-ı Hak bizlere. Evet, benzeri birçok surede birçok ayet-i kerime var. Ee, biz Yûnus suresindeki anlatım üzerinden e, inşallah dünya hayatının misalini Cenab-ı Hak bize nasıl anlatıyor? Ayetin seyri içerisinde görmüş olacağız. Evet, Rabbim diyor ki innema meselul hayatid dünya kemâin enzelnâhu mines semâ. Dünya hayatının misali gökten indirdiğimiz yağmur suyuna benzer. Fahtalata bihi nebatul ard mimma yekulun nas vel en'am. O gökten indirdiğimiz yağmur suyu toprakla buluşuyor, toprağın tohumlarıyla buluşuyor. İnsanların ve hayvanların yiyecek, yiyecekleri olan sebzelerle, meyvelerle bir güzellik oluşturuyor. Hatta iza ahazetil ardu zuhrufeha ve zeyyenet, ta ki o yağmur suyuyla sulanan topraktan biten tohumlar o öyle bir güzellik oluşturuyor ki çeşitli renklerde, çeşitli özelliklerde bir güzellik oluşuyor. Ta ki ve zanne ehluha ennehum kadirun aleyha. Tabi bütün bunları bu bahçenin sahibi eken diken zannediyor ki benim kendi maharetimdir. Ben benim e, maharetimle bu iş gerçekleşti. Bu meyveler, bu sebzeler, bu güzellik, bu yeşillik e, benim maharetimle, benim e, etkimle gerçekleşti. Hatta etana hatta etaha e, ta ki bir durum oluyor. Etaha emruna leylen ev neharan. Bizim emrimizden bir takdir, kader sırrı gerçekleşiyor ve o kader sırrıyla bir gecenin bir vaktinde, gündüzün bir vaktinde ansızın bir don geliyor, bir e, soğuk geliyor, bir rüzgar geliyor, bir afet geliyor. E, ne oluyor? Bu e, Allah'ın emriyle gelen bu afetten dolayı e, bir sıkıntı oluyor. Yani o yemyeşil nebatat, bitkiler hasiden keenlem tagne bil ems. Sanki dün hiç yokmuş gibi, kömür gibi kapkara oluyor. Şimdi aslında örnek bitti. Yani Rabbim bize ne, ne demek istiyor? Neyi anlatmak istiyor? Dünya hayatının misali İşte aynen böyle yeryüzündeki bu güzellikler nasıl ki bir fırtınayla, bir e, afetle o yemyeşillikler birdenbire kararıyorsa, işte ölümle beraber de bu dünyanın bütün o cafcaflı güzel tarafları kapkaranlık oluyor. Bitiyor, tükeniyor, işe yaramaz oluyor. İşte Rabbim diyor ki siz böyle bir dünya var sizin elinizde. Yani burası geçici bir yer. Bunun idraki içerisinde olun. Bu geçiciliğini anlatmak için Rabbim ne yapmış? Bir temsil üzerinden, bir misal üzerinden daha iyi anlamamız için bize bir misalle bunu anlatmış. Kezalike nufassilul ayat likavmin yetefekkerun. Ayetin sonu şöyle bitiyor. İşte Allah ayetleri böyle açıklıyor. Ee, kavim düşünsün, tefekkür etsin diye. Yani topluluklar düşünsün, tefekkür etsin de gereken dersi alsınlar diye. Evet, Rabbim inşallah bizi de bu dünya hayatının gerçek veçesini, gerçek cephesini hakkıyla anlayıp kavrayıp buna göre e, bunun üzerinde tefekkür edip gereken ders ve ibreti alanlardan eylesin. Hemen peşinden gelen ayet-i kerimede Rabbim diyor ki Vallahu yed'u ila darisselam. Evet, dünya böyle ama Allah sizi selamet yurduna çağırıyor. Selamet yurduna. Yani ölmeyecek, bitmeyecek, tükenmeyecek, öyle fırtınalarla, afetlerle rengi, şekli solmayacak bir ahiret yurduna. Ölümü olmayacak bir ahiret yurduna, selamet yurduna Allah sizi çağırıyor. Ve yehdi men yeşâ'u ilâ sıratın müstakim. Ve Allah da zaten bu konuda gerekli iradeyi göstereni de, yani bu hak yoluna yöneleni de ne yapar? Sırat-ı müstakimine ulaştırır. Yeter ki insan hak yola ulaşmada bir irade beyanında bulunsun. Allah'ım onun için o yolu kolaylaştırıyor ve onu sırat-ı müstakimle buluşturuyor. Şimdi böyle olursa ne oluyor? لِلَّذ۪ينَ آمْ لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا الْحُسْنَى وَزِيَادَ. İşte böyle iyilik ehli olanlar için, iyilik ehli olanlar için ki e, dünyayı böyle takdir edip selamet yurduna, yani ahirete yönelik e, çalışmalarını, e, hedefini yükseltmiş olanlar iyilerdir diyor Cenab-ı Hak. İşte iyilere de ne var? Daha iyisi var diyor. لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا الْحُسْنَى ve ziyade. Hatta daha fazlası var diyor. وَلَا يَرْهَقُ وُجُوهَهُمْ قَتَرٌ وَلَا زِلَّةٌ. O gün, yani o mahşer günü onların yüzleri mahzun da olmayacak, kararmayacak, ümitsizliğe kapılmayacak. Çünkü onlar iyilik ehli olmuşlar. Allah da onlara daha iyisini verecek, hatta daha fazlasını verecek. Ulaike eshabul cennet. İşte onlar cennet topluluğudur. Hum fiyâ halidun. Onlar orada ebedi olarak kalacaklardır. Evet muhterem kardeşlerim, aşrımız e, görüldüğü üzere bize dünya hayatını anlattığı için biz de dünya hayatının misali diye bir başlık koyduk. Evet, dünya hayatının misali böyle. E, bütün mesele Bu dünyanın geçiciliğinin idraki içerisinde olup o selamet yurduna, bitmeyecek, tükenmeyecek, güzellikleri daimi olan ahiret yurduna yönelik gereken vazifeleri yerine getirmemizle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.